Illuminates our path.
Merhaba, hoş geldiniz. Miya komutanını kullanacağım ve becerilerden de amblemlerden de saldırı hızını aldım. Daha hızlı çalıştırmak için. Komutan fazla vuruyor arkadaşlar. Hele ki oyun başında bayağı iş yapıyor. Ama verdiğiniz kahramana bağlı olarak verdiği hasarı değişir. Sürekli düz vuruş atan bir kahramana vermeniz lazım. Bu da Van Van, sonra da Hanabi. Eğer Hanabi yapıyorsanız Hanabi'ye verin ama yapamıyorsanız Van Van'a verin.
Right. Time to
Şimdi farkı göstereceğim. Şunu ver bana.
Fight! What's messing? Our victory limitless.
Şunu da buraya ver. Bak, evet, koyamadık oraya, neyse. Toplamda şöyle gösterelim. altı tane vuruş atmanız lazım. altı vuruşta beş tane de Miya vuruyor. İkinci yeteneği açarsanız da üç tane daha ekstradan vuruyor. Yani sekize çıkıyor ve kahramanınıza da saldırı hızı veriyor. Bakın saldırı hızı. Benim olayım saldırı hızı. Altın asa da var. Benim olayım saldırı hızı. Bütün kahramanlara gitsin bu. Bir de sürekli olarak vurmak istiyorum. O yüzden stun yemek istemiyorum.
I'll bring you to justice.
Şöyle buradan da saldırı hızı kazandım. Yapacağım sinerji de tahripkar olacak. Sonra tahripkara döneceğim ben.
No one escapes my arrows. My dart! <laughs> Don't underestimate me. <laughs> Don't underestimate me.
Altın asayı bulurum. Altın asayı bulurum. O yüzden kartlardan altın asa kısmını almadım. Zaten altın asa dışındakilerde
Never look back.
fazladan saldırı hızı veren ne var? Canavar avcısı var. Ben buraya ekipmanı dolduramam komple.
No one escapes my arrows.
Altın asayı bulduğum zaman hem buradakini almış oluruz hem altın asadakini kullanmış oluruz. Şimdi ben seni almayacağım.
Right, time to do my job.
Senin kutsanmanı istiyorum.
The forest stirs.
Blind confidence will get you nowhere.
I would never back down. You don't want to dance?
Bunun kutsanmasını istiyorum. Hemen dört yapayım tarihkarı. Hanabi iki seviye olsun. Şimdi komutanın vurduğu hasara bak, iki bin beş yüz.
Escapes my arrows.
Layla ile aynı. Tamam, canavar avcısı kaldı. Bunu verin. Sürekli düz vuruş atıyorum. Aferin size.
My power is beyond mortal comprehension.
Şimdi kutsan bakalım. Ama yanlış yerden kutsandım be.
Beyond
Tat. İşime yaramıyor. Gerekirse bir daha yaparız.
My aim is impeccable!
Şimdi bunu alacağım, kutsanacak. Ama şu anlık maç kazanmak için kutsansın diyeceğim. Yapacak bir şey yok ona.
The forest stirs.
No one escapes my arrows. Time to lay down the law.
Cloud cihazı. En fazla dört sinerji çalıştırıldı. Ben dört sinerji çalıştırabiliyor muydum tahripkar yaptığımda ya? Hatırlamıyorum ki, o yüzden geçeceğim. Hatırlasam alırdım da. Sanırım oluyordu.
No one escapes my arrows.
Sanırım dört sinerji oluyordu.
The forest stirs.
Tamam, şu anlık dursun. Sen git. Oğlum kime vereceğimi unuttum lan. Dyrroth. Bana bir. Ya da Van'la.
No one escapes my arrows.
Bekleyelim biraz daha. Oo, Irithel bulmuş. Seviye yediymiş adam.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Ve seviye yedi, yedi ile kalmakta kalmıyor bu adam.
No one escapes my arrows.
Adam sinerjiyi de altılamış. Bir şey fark ettiniz mi? Bir yıldız Hanabi, üç yıldız Hanabi'yi kesti. Tipe bak. Aynı ya. Aynı. Aynı, fark yok.
My enemies will face the test.
Our victories will be limitless. You are failing the Oriental Warrior.
Kahraman seviyeleri aynıydı. Ondan bahsediyorum. Sadece benim Hanabi bir yıldız, adamın Hanabi'si üç yıldızdı. Benim Van Van iki, adamın Van Van'ı da iki idi.
No one my arrows.
Mesela Van Van üç, Hanabi bir. Böyle seviye basalım.
Stirs.
Van Van'ın da kristalini artık çıkarmak <laughs> gerekiyor da nereden çıkaracağım, nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Ee, şuraya bakacak olursak burada benim işime yarayan suikastçı yapmadığım için. Gerçi Helcurt. Helcurt var ya. Gölgebaz yapacağım. Gölgebaz'da Helcurt var. Helcurt da suikastçı veriyor. Suikastçı verdiği için Hanabi'nin hasarı biraz daha arttı. Vurdukça hasar artacak.
Our victories
Şimdi şunu da şöyle yapalım. Bu buraya saldırı hızı versin. Bu da buraya saldırı hızı versin. Yapıştır. Hemen maksimum yüke çıktı. Sekme hasarı var ya. Herkese birden vurdu. Hemen burayı fullledi. Yani şuradaki yükü fullledi.
My arrows.
sekiz defa.
Right, time to do my job.
Bir tane daha Dyrroth bulursam Van Van'ı satıyorum. Dyrroth'u kutsay, kutsuyorum. Pehlivan kutsanırsa sinerji aktarmayla bu tarafa aktaracağım. üç yıldız Atlas. Atlas'ı bile deliyoruz la. Bu ne? Atlas'ın cana bak. Nasıl gidiyor?
Oh, well, let's gear up for the next race. Oh, well,
No one escapes my arrows.
<laughs> Bir yıldız Hanabi'nin vurduğu hasara bak.
let's gear up for the next race.
dört bin beş altınlık geç. Hanabi dört bin beş altınlık değil. Evet, aktifleştirdiğin sinerji başına. Bak bunu alırım ama. Bu da güzel de sen bana bunu ver. Ben Hanabi'nin hasarını iyice arttırmak istiyorum.
The forest stirs.
Justice has long arms.
Tabi burada şöyle bir şey var. Şimdi nişancıyı yine çalıştırırız. Ritüel koyarız, çalıştırırız da. Savaşçı gidecek. Ejder gidecek.
My arrows.
What's messing up the energy here?
Evet, seni satıyorum.
I am stronger than before.
Pehlivan geleceğini biliyorduk zaten. Bunu düşünmüştük.
My power is beyond mortal comprehension.
Oraya saldırı hızı, bu buraya saldırı hızı.
I am stronger than before. I will cleanse this filthy
Monster kill!
Can çalmayı versem mi ya?
My arrows.
Gerek var mı acaba?
Right, time to do my job.
Şu an için gerek yok. Şu an için ön sıra tankladığı için Hanabi fazla hasar yemiyor.
Benim sinerji çalıştırmam lazım. Sinerjinin yanında bir de suikastçıyı da çalıştırmam lazım. Ee, link koysam ejder çalışır. Ejder de buradaki kartı çalıştırır.
Never look back if you have nothing to regret.
Hadi Hanabi, hadi Mia, kesersiniz aslanlarım benim be.
No one escapes my arrows.
Dairot aynı vurmuş.
I am stronger than before. Right, time to do my job.
Şimdi Franco şey azaldı. Abi kimi çıkaracağım? Savaşçıyı çıkartamam.
The forest stirs.
Çıkartamıyorsam böyle yap.
Loneliness never bothers me.
Bas bir daha seviye.
Well, let's gear up for the next race.
No one escapes my arrows.
Benim Hanabi'm daha güçlü bir kere. <laughs> Argus, Irithel. Argus, Irithel. Argus, Irithel. Şimdi nişancı gerek yok. Bana yer arttırma lazım. Güzel. Nişancı neden gerek yok? üç oluyor. Zaten Irithel'i koyduğum zaman çalışıyor sinerji.
Our victories will be limitless.
Ee, ne fazla? Şu anda şu fazla.
It's set.
Değil mi? O fazla. Kalkan şu anda işime yaramıyor. Aynen. Enerji sayısını arttırdım. Hanabi daha fazla vursun diye. Oğlum arabayı da üçlemişsin sen ya. Sen ne yapıyorsun böyle?
Gear up for the next race.
Ben daha sinerjiyi tamamlayamadım.
Escapes my arrows.
Let's gear up for the next race.
Argus, Irithel, Alfa. Şu Argus. Koy buraya beş. Ee, şu anda mecbur bozacağım. Neyi bozacağım? Nişancıyı bozacağım. Başka sinerji bozulmasın şu anda.
No one escapes my arrows.
Bir kere daha seviye basabilir miyim? Basmam da gerekiyor. Hadi bit artık ha.
This world reeks of traitors and phonies.
Irithel lazımsın. Irithel'i şuradaki karakterle değiştirin. Bu karakter benim şu anda bir işime yaramıyor. Ekstra sinerji çalıştırmıyor. Ama Irithel nişanı çalıştıracak. Böyle yaparsa. Ee, şey bozuldu. Şu bozuldu. Bunu da koyacağız zaten yere. Şu anda ejder gereksiz duruyor da ejder yani sinerji veriyor.
My arrows.
Düşün Emrah, düşün. Düşün. Bu koyulacak bir sinerji.
Bothers me.
Alfa'yı buraya koysak fazla abi. Ejder bu illaki bozuluyor ya. Ejder bozuluyor.
Never look back if you have nothing.
Oo, bu da her şey üç seviye yapmış. Neyse ki canavar avcım var. Eritirim. Eritirim.
No one escapes my arrows.
My enemies will face the test of the heat from hell.
Bekle. Alfa bulmak için bekle. Seviye bas. Dairotları üç yapamam. Dairotları sat ya.
Oh, well, let's gear up.
Saflaştırma olduğu için çekemedi.
No one escapes.
Abi fena vuruyorum. Bak adamın da Hanabi'si üç. Benim de Hanabi'm üç.
Legendary!
Adam altıya altı yapmış. Buradan iyice saldırı hızı kazanmış ama benimki felaket vuruyor. <laughs> Yargı moton. Ver şunu.
Forest stirs.
Ha, alfa. Koy.
Our victims will be limitless.
Yani böyle oluyor. Böyle yaptığım zaman bir tane daha fazla sinerji çalışıyor ama saldırı hızımı köklüyorum şu anda. yüzde altmışa çıkardım. Bunu buraya koysak şu an fazlalık. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Hadi bunu da buraya verelim. Bu turdan sonra düzeltme yapacağım. Alfa'yı buraya alacağım. Louis'i geriye alacağım.
Oh, well, let's gear up for the... Oh, well, let's gear up for the next race.
No one escapes my arrows.
You can't run.
Alfa iki seviye yapabiliriz diye bunu alıyorum. Market çevresi yapacağım şimdi.
Never look back if you have nothing to regret.
Bunu buraya. Bunu buraya. Tamam.
Time for action. For the lost.
Hadi hanginiz? Sen iki seviyesin. Sen gel. Sen de iki seviyesin. Bir alfa yok mu şimdi? Şunu sat. Evet, bir tane daha alfa geldi. Oyun biter mi? Biter herhalde. Böyle yapalım. Şundaki ölümsüzlüğü falan bu tarafa aktaracağım. Canı daha çok. Evet Hanabi, tara. Tara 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 tara. üç seviye falan dinleme. Sen çok vurursun. Canavar avcın var. Onlara canı çoksa senin de canlı değerine göre hasarın var.
No one escapes my arrows.
Ha, eğlenmedi. Ulan eğlenirsin diye elindeki her şeyi sattı. Hadi şunu da iki seviye yap bari. Tamam, gel bakayım.
Drop your weapon and hands up. Don't panic.
Bu oldu.
Clint is on the way.
Burada Nathan koysam burası çalışıyor ama kimi çıkaracağım yani? Çıkartabileceğim karakter yok. üçe düşüyor. Tara tara tara.
Let's gear up for the next race. Oh, well,
No one escapes my arrows.
kırk bir.
gear up for the next race.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Peace returns to the forest.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Is ours.
Sağlıcakla kalın. Buradan saldırı hızı kazandık. Buradan saldırı hızı kazandık. Buradan hasar kazandık. Sinerji başına ekstra hasar kazandık. Hanabi'ye. O da hangisi? Şu. Kaç tane sinerjim çalışıyor mesela? bir, iki, üç, altı tane. altı kere dört mü? altı kere dört. yüzde yirmi dört hasarını arttırmışız. Sürekli saldırı hızı kazanıyoruz. Buradan hasar kazanıyoruz. Buradan tekrardan saldırı hızı kazanıyoruz. Bu Hanabi daha ne yapsın?